Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz? Ben ev turu çekeceğim. Bir arkadaşımız istemiş. Bu arada ben bir video çekiyordum. Kameramın şarjı bitti. Ama bunları Amerika'dan sipariş ettirdim. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ev turu çekeceğim. Köpeğimi de alayım. Gideyim ben. Hadi bay bay. Gidiyorum. Arkadaşlar böyle bir yer var. Buraya hiçbir şey yapmadım. Buraya sandalyeler falan sipariş ettim. Kapısı da böyle giriyoruz. Ee, burada yerimiz böyle yaptık ama bu yeri değiştireceğim. Böyle bu arası böyle var arkadaşlar. Bunları şeye götürecektim, banyoda kalsın ama. Böyle bir çiçeğimiz var arkadaşlar. Burada oyunumuz var. Ben arkadaşlarımıza bazen gelip oynuyorum.
Kolundaki dövmeye bak.
Burada bir tane çantam var. Çok tatlı Hello Kitty'li.
Gelse kocana söyle de biraz elbise de bağlasın.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadan sesler gelebilir. Burada böyle hiçbir şey koymadım. Neden? Çünkü buraya daha hiçbir şey bulmadım. Ve içeride çok eşya var yok. Daha alışveriş yapacağım. Buradan böyle geldiğimizde bu arada ben kullanmıyorum. Sadece bir apartman aldım. Üst katta başka biri kalıyor. Hmm, kankamın anneannesi kalıyor. Kankamın yukarıda filandı. Onlara da gideriz. Burada arkadaşlar mutfakla şey var arkadaşlar. Mutfakla salonu birleştik.
Yarın ben de
Burada işte arkadaşlar böyle bir musluğumuz var. Ketçap mayonemiz, böyle bir tane küçük bir tane şeyimiz var. Çok tatlı çiçekler aldım arkadaşlar. Bunu size bir videoda aldım. Burada böyle ekmeklerimiz var. Burada sevdiğim gibi mikro mikrodalga mı? Karıştırma çubuğumuz var şeyimiz. Burada buzdolabımız, açık bir buzdolabı. Bu arada şey var arkadaşlar, bunu taşımak zor oluyor ama ben bunu böyle. Mikrodalgamız. Bu arada fırın yok. Evet, fırın yok. Hep mikrodalgadan yapıyorum. Fırına annem falan geldiğinde dışarıdan söylüyorum ya da evimde oluyor. Burada böyle kahvelik şeylerimiz var arkadaşlar. Fincan yok.
Yandılar.
Burada arkadaşlar tabaklarımız ve bardaklarımız var. Bunu atıyorum, böyle bir mumumuz var. Bunu size yaptık arkadaşlar ve çok tatlı bir şey oldu. Bunu arkadaşlar ben böyle koydum. Sorduğunuzu bilmiyorum ama bu kutu gibi böyle çok güzel bir kutu vardı. Bunu zaten sipariş aldım ya. Ya da birinde bir şey almışım arkadaşlar. Ee, bir şey aldım arkadaşlar yani şu. Şeyleri alırken bana verdiler bu kutuyu. Burada arkadaşlar salonumuz ve bunları Amerika'dan sipariş ettim. Bunun arkadaşlar bir mağaza vardı Amerika'da. Orası çok tatlı bir mağaza. Ve her şeyimi oradan sipariş ettiriyorum. Vallahi çok iyi bir yer. Buna dediğim gibi bir mağazadan aldım. Ikea'dan. Burada arkadaşlar bir banyomuz var. Banyoda arkadaşlar bu yeni aldığım fırçalar var. Siz tabii ki de bilmiyorsunuz. Burada bornoz ve maskem var. Geçelim, zaten banyoda çok bir şey yok. Bu arada duvarları değiştireceğim renklerini. Benim odama geliyoruz.
Bunlar da Amerika'dan arkadaşlar ve çok tatlı Amerika'dan eşyalar vardı. Bunları ben yaptım arkadaşlar ve ben yaptım telefondan ve Amerikalılar bana getirtirdi sağ olsun. Siz ve ben bunu şuraya asacağım arkadaşlar. Onun için duruyor. Burada arkadaşlar Amerika'dan, hepsi Amerika'dan gelenler bu arada sipariş ettim. Bunlar arkadaşlar benim Amerika'dan aldıklarım. Sizlerle video çekeceğim. Onun için açmıyorum. Yani arkadaşlar bunlar sizler için aldım. Çok oyuncaklar aldım. Daha çok sponsor vermeyeceğim. O zaman başka şeylere bakalım. Burada yatağım gene değişecek bir yatak arkadaşlar. Kredi kartlarım nakit yani. Burada patates kızartması kaç gündür burada bilinmez. Burada bilgisayarım. Bunları da Ikea'dan almıştım arkadaşlar. Bunlar. Bunu da kaç gün alma bilmiyorum. Ama arkadaşlar bunları almak benim dert oluyor. Neden? Bilgisayarda iş yaptığım için arkadaşlar. Ve burada telefon aldım. Yeni telefon aldım. Ve burada da malzemeler var. Burada kalemler falan var arkadaşlar. Bunlar çok kullanmasam da duruyorlar gerçekten. Ama ihtiyacı olan kişilere vereceğim. Dolabımda arkadaşlar yeni eşyaları aldım. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Bunu şuna kombinledim. Geçelim, bunları sonra sizlere göstereceğim. Bunu arkadaşlar, bunu da bununla şey ettim. Bunları da göreceğiz. Sadece arkadaşlar bir de şunu aldım. Bunu hiçbir şeyle kombinlemedim zaten. Olmaz, kahverengi bir şey almam gerekiyordu. Neyse bunu da çıkartalım bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunları giyip gelelim bir tanesini. Arkadaşlar böyle bir kombin oldu. Hatta değiştirelim şu şapkayı taksak. Yok yok. Bu daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ben de öbürünü giyip gelelim. Ve böyle oldu arkadaşlar. Kahverengi bunlar. Kahverengi seviyorum ama evim neden pembe hiçbir fikrim yok. Bunu bu arada bununla kombinlemeyeceğim. Böyle sadece gezeceğim. Bir tane şapka alırsam toka falan güzel olur. Şimdi bunu da giyip geleyim. Evet arkadaşlar bu benim iş kıyafetim ve iş kıyafetleri çok iyi oluyor. Ve ben öğrenciyim. Öğrenci ama öğrenci o kadar çok istiyorum, sınavlara gidiyorum. Onun için bunu diyorum ama gene de ben aldım. Şimdi şunları bir koyalım. Rahatlayacağım. Şimdi bunu giyeceğim arkadaşlar. Ya da pijama giyebilirim sizin karşınızda. Öyle bu arada karşınızda dedim böyle. Yani şey. <clears throat>